Merhaba arkadaşlar. Dün yapılan bilim kurulu toplantısının ardından Bakan Koca, Fahrettin Koca okullarla ilgili bir açıklama yaptı. Okullarda kademeli geçişin olup olmayacağını salgının kaderi belirleyecek dedi. Biz de bunu sizlere açıklayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Bakan Koca okullarda kademeli geçişin olup olmayacağını salgının kaderi belirleyecek dedi. Bakan Koca okullarda kademeli geçişin olup olmayacağını salgının kaderi belirleyecek. İstanbul'da da yeni dönemde kademelendirmenin bilim kurulunun önerisi olmadığını söyleyebilirim. Açılan sınıflarla ilgili ortamlardan farklı olmadığını söyleyebilirim. Önümüzdeki haftalar doğrusu bilim kurulunun kademelendirmeyi devam ettirme konusunda bir yaklaşımı yok açıklamalarında bulundu Fahrettin Koca. Yani bu açıklamalardan ne çıkartabiliriz? Fahrettin Koca açıklamasında şöyle demek istiyor. Okullar kapanmayacak. Yani okullar normal devam edecek. Okulların şu anda açılmama gibi bir ihtimali yok. Şu anda açılmayan sınıflar 6, 7 ve 10, 11. sınıflar. Bu sınıfların açılmama gibi bir durumu yok. Aynı şekilde 5 ve 9. sınıflar 2 Kasım'da açılacak. Bunların da kapanma gibi bir durum yok. Bu sınıflarda 2 Kasım'dan itibaren yüz yüze eğitime başlayacak. Ve diğer sınıflarda, açılmayan sınıflarda 6, 7 ve 10, 11. sınıflarda Kasım ayında açılması düşünülüyor. Şu anda sokağa çıkma yasağı bir durum yok. İl il seyahat kısıtlaması gibi bir durum yok. Ve aynı şekilde okulların kapanması gibi bir durum da şu anda asla yok. Yani okulların kapanma ihtimali ancak vakalar 3000'i geçerse, çok büyük bir artış olursa o zaman tabii ki kapanma gibi bir ihtimal olur. Ama şu anda Bakan Koca'nın da yaptığı açıklamalarda okulları açacağız anlamında bir açıklama yaptı. Yani okullar açılacak arkadaşlar, açılmaya devam edecek. Bu sınıflar hala gidecek. Sınavlar olmaya devam edecek. Sınavların da ertelenme gibi bir durumu yok. Sizlere bunu da belirtelim. Ve bu arada okullarla alakalı ve sınavlarla alakalı, hatta MEB'in tablet dağıtımıyla alakalı birçok videoyu kanalımızdan bulabilirsiniz. Onlara da bir göz atın derim. Bu videoyu yeni izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Takip eden arkadaşlar zaten bizleri bilir. Dediğimiz gibi bizleri takip etmeyi unutmayınız. Birçok okullarla alakalı videoyu sizlere paylaşıyoruz. Ve okulların kapanma gibi bir durum yok. Bunu da açıklamış olalım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.